Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Çimsa Çimento hissemizle beraberiz. Arkadaşlar bugün gördüğüm çimentolar arasında Çimsa'da kayda değer bir azalış gösterdi arkadaşlar. Ben gerçekten anlam veremiyorum ve birçok aslına bakarsanız yorumlarda da gördüm. Gerek investing sitelerinde de olsun. Biraz videoyu uzun tutacağım. Yani yaklaşık olarak genelde 1-2 dakika civarlarında video yapıyorum da bir bakalım tekrardan. Arkadaşlar yani genel yorumum gerçekten inanılmaz yani. Ama bu inanılmazlıktan öte diğer çimentoların da düşmesiyle beraber bir inanılmazlık arkadaşlar. Gerek diğer hisselerde de taban fiyatlarını gördük. Gerek Mia Teknoloji'de de bu bölünme haberi falan filan da gelmişti. Yaklaşık olarak yani tam tarihi belli olmasa bile başvurusunu yapmıştı ama yani gerçekten bazı hisseler çok beklenmedik hareketler yapıyor. Yükselecek hisseler yani yükselecek gözüyle bakılan hisseler yükselmiyor. Daha da aşağılara gidiyor. Ve Çimsa da bunlardan biri arkadaşlar. Biraz dert yanıyorum ben de sizlere. Hani birçok arkadaşımız da dert yanacak muhtemelen yorumlarda. Yani beklenene vermedi. Ama seans sonuna doğru zaten 300'ün altındaki kapanışlar arkadaşlar bu sat sinyalini de doğurmuştu. Ben de biraz zaten anlamıştım. 300'ün altındaki kapanış olursa yaklaşık olarak bu al sinyali bozulur ve zaten MACD de sıfırın altındaki yolculuğuna devam eder arkadaşlar demiştim. Zaten gelen de indikatör sat sinyaline döndü. Arkadaşlar Çimsa Çimento gerçekten bir garip bir şeye imza atıyor. Yani birçok hisse tamam burada güzel bir yükselişi var ama şuralardan arkadaşlar birçok kişi 325-350 arasında birçok kişi maliyetlendi diyebilirim. Burada birçok kişiyi bekletecek. Onlara da bakalım neler olacak ilerleyen günlerde. Ama çok da uzak değiliz arkadaşlar seviye olarak. Bir tavan, 1,5 tavan sonrası oraya tekrardan yerleşebilir bu hisse. Önemli destek noktaları olarak da şunları söyleyeyim size. 289'un altındaki kapanışlar bu sat sinyalinin biraz daha derinleşeceği anlamına gelir ve MACD'nin de sıfırın altında yolculuklara devam edeceği şekline gelir. Zaten burada da görebiliyoruz. Bölünme 7'ye 1 arkadaşlar. 100 hissesi olan Cuma günü galiba yanlış bir söylemde bulunmayayım. 700 hisseye kavuşacak arkadaşlar. Cuma mı pazartesi mi? Tam ben de anlayamadım. Bu konular hakkında çok fazla fikrim yok ama 29 Eylül olarak bir bölünme tarihi olarak göstermişlerdi KAP haberinde. Arkadaşlar yani yalan haber olmasın, kusura bakmayın ama şunu söyleyebilirim. 100 hisseniz varsa burada Çimsa Çimento'dan 700 hisse olarak galiba yansıyacak. Yani bölünme bu şekilde olacak ama tabii ki de kar olarak bir şey yok. Sadece lot sayınız büyüyecek.
Arkadaşlar direnç olarak da baktığımız şurası 327,5. Bu direnç noktası gerçekten çok önemli. Bu 327,5 veya yaklaşık olarak 320'lerin üzerindeki kapanışlar arkadaşlar bu sat sinyalinin bozulacağı anlamına gelir ve MACD'nin biraz daha pozitif anlamda sıfıra doğru yükselişleri anlamına gelir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Benim şimdilik yorumlarım bu kadar. Biraz Çimsa'nın yatırımcıları yani satmayanlar diyelim biraz üzücü bir durum oldu. Sonuçta tabi aşağıda maliyetlenenler vardır illaki 190'lar 100'ler, onlar uzun vadeci ise onlara bir şey diyemem. Hala ellerinde tutabilirler ama tutuyor olabilirler ama şu anlık şurada hani kısa vadede girenler için biraz üzücü tavırlar sergiledi Çimsa arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.